Sevgili dostlar selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir Hearts of Iron 4. Bir dakika şu ışığımı da açayım. Hearts of Iron 4 Osmanlı mod bölümünde daha sizlerle birlikteyim. Şimdi Avrupa Federasyonu kuruldu. Ama biz tabii ki buna katılmayacağız ve Avrupa Birliği'nden an itibariyle çıkış yapmış bulunduk. NATO üyeliğimiz devam ediyor. Bu yüzden bir sıkıntı yaşamayacağız. Bu bölümde epeyce bir işler yaptım. Bir sürü tank birliği bastım. Aynı zamanda piyade birlikleri bastım. Tüm sınırlarımı koruma altına aldım. Şimdi yeni piyade birliklerimi de getiriyorum. İki tane piyade birliği getiriyorum çünkü Rusya'ya da alacağız. Ermenistan ve Dağlık Karabağ bölgesi şu anda Rusya'nın müttefiki. Tacikistan, Kırgızistan Rusya'nın müttefiki. Ben niye konuşamıyorum? Şimdi Moğolistan'a biz bir dalalım. Piyade birliklerimiz zaten hazır burada. Piyade birliklerimi ilerleyip sonra piyade birliklerimi geri çekip tank birliklerimi ufaktan buraya yerleştirmeye başlayacağım. Ve Büyük Rusya Savaşı'nı başlatacağız arkadaşlar. Dünya tansiyonunu biraz düşürdük. Hatta epey bir düşürdük. Şimdi biz gelip Moğolistan'a da dalıp Moğolistan'ın hemen altyapısını da yükseltip tüm tankçı birliklerimi de buraya çektiğimde Rusya'nın içinden geçme çalışmalarına başlayacağız. Kazakları da alacağız. Kırgızları ve Tacikistan'ı alacağız. Özbekistan ve Türkmenistan'a da ben yine de bir ordu dizeceğim. Yani ne olur ne olmaz oraları da bir bekleteceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi Moğol tarafına hücumumuzu başlatalım. İki birim mi yapıyorum ben? İki birim yapıyorum. Tamam. Planlamam doğru olursa şu anda savaşı kazanacak noktadayız. Şimdi iki tane tank birliğim burada. Ben Afrika'dan çıkıyorum abi artık. Afrika'dan çıkalım. Siz bir gidin dayı. Bir de burada bir bölümümüz var. Siz de bir gidin. Şu Asya'yı bir bitirip öyle devam edeceğim. Afrika tarafına. Şimdi Kazaklara gel. Sen Kazakları tut. Sen Rusya'yı tutacaksın abi. Şöyle yapalım. Seni başa alalım. Abi piyade birlikleriyle dalmak işte böyle yavaş ilerletiyor insanı. Moğolistan bana uçak mı atıyor? Ne yapıyor abi şu an? Şu uçakları şu Moğolistan üzerine yolla. 8000 tane uçak mı var oğlum orada? Kafayı yemişsiniz siz. Şöyle Moğol topraklarına da ilk atom bombalarımızı bırakalım. Ulan Batur'a da atalım. Haydi hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle arka şehirlerine doğru. At gibi nükleer bastım yalnız ha. Hey yavrum hey. Haydi yiğitler dalıyoruz. Bize kim karşı geliyorsa içinden geçiyoruz, tamam mı? Taktik maktik yok.
Mis gibi savaş var. Mis gibi fight dönecek. Başka hiçbir şey olmayacak. Gir abi, gir gir gir.
Emriniz yok mu?
Beklemeyin, dalın. Moğollar da düştü zaten, tamam. Şimdi bu bölgenin hemen hızlıca bir inşaatına başlayacağız. Bu bölgeyi bir toparlayacağız. Sonra da buradaki uçaklarımızı alacağız. Diyeceğiz ki kardeş, sen böyle ufaktan şu alana doğru gelemiyorsun ama buralarda takıl. Şuralara zaten gelemiyoruz. Buralara da aslında şuradan gelebiliriz ya. Ne diyorsunuz? Girelim mi şuraya da? Bir 1000 tane bundan atalım. Belki buradan dalabiliriz Rusya'ya. Dalamıyoruz abi. En azından şu alt kesimi toparlayalım. Sağlı sollu bir hava üstünlüğünü kuralım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Bir 1000 tane daha at abi buraya. Sen de gel Azerbaycan Erivan üzerine uç. Bu bölgede takılacaksın. Şimdi abi şuranın yolunu yap. Havaalanı zaten yapılı. Hava savunması da yapılıymış. Güzel. Bir yandan da nükleer santral yapıyorum arkadaşlar. O nükleer santraller çok önemli. Şimdi dayı, senin bir birim askerin Türkmenistan'ı tutsun.
Bana kulak verin.
Bir birim askerin şuradan Özbekistan'ı tutsun.
Emriniz.
Bir birim askerin Tacikistan'ı tutacak. Bir birim askerin de Kırgızistan'ı tutacak. Tamam mı? Hedefimiz bu.
Hazırım efendim.
Dayı sen de gel, sen de Türkmen'de takıl. Siz burada takılıyorsunuz. Yeni piyade birliklerim geldi.
Bekliyorum.
Bu piyade birliğimi de aldım. Yılmaz Paşa sen de gel burada Ermeni sınırına. Bir piyade birliğim daha gelecek. Onda Dağlık Karabağ tarafını alacağız ki şöyle bir hata yaptık. Paşam siz şuradan, siz de şuradan Ermenistan sınırına gelin. Bir birliğim daha geldiğinde onu da Dağlık Karabağ tarafına çekeceğim. Ve tüm sınırları tutmuş olacağım. Daha sonrasında paşam siz buraya hücum attığınız direkt Rusya'nın kalbine doğru ilerleyecek, tamam mı? Direkt Rusya'nın kalbine. Sizin böyle bir hücum hattınız olacak. Mis. Paşam siz de buraya gelin. Sizin hücum hattınız Direkt böyle olacak. Soğuk bölgelerde savaşmanızı istiyorum sizin.
Emredersiniz.
Sonra paşam siz de gelin. Biz sizi bir yere yerleştirdik mi? Yerleştirmedik. Tamam.
Emriniz yok mu?
Kazaklar siz de şöyle Kazakların iç kısımlarına doğru ilerleyeceksiniz. Ki savaşı ben Kazakistan üzerinden başlatacağım.
Baş üstüne efendim.
Babacım siz de burada kalın ya. Yani şu an size ihtiyaç yok gibi gözüküyor. Ek bir devlet bize savaş açarsa siz de o bölgeden şey yapacaksınız, geleceksiniz. Yeni 24'lük ordum da geldi. Seni de gel şuradan Dağlık Karabağ bölgesine tut. Tamam. Ermenistan'ı tutuyoruz. Burayı tutuyoruz. Tüm CSTO üyelerini şu anda abluka altına aldık. O zaman biz Kazak üzerinden savaşımızı başlatalım. Kazakistan üzerinden Rusya'ya dalacağız zaten. Nükleer bomba üretimim devam ediyor. Günlük %5.4'lük bir ilerletmem var. Fakat yeni nükleer santraller de basıyorum ben burada. Rusya Savaşı'ndan sonra da zaten Afrika tarafındaki fetihlerimizi tamamlayacağız. Afrika tarafındaki fetihlerimizi de yapıp ufaktan Güney Amerika seyahatimize başlayacağız. Yani tahminim o yönde. Bir aksilik, bir bozukluk olmazsa. Bir önceki videolarda demişsiniz abi sigara iç rahat ol. O yüzden sigaramı yakacağım. Kusura bakmayın sigaradan rahatsız olanlar varsa. 2-3 dakika kadar ileri alabilir. Hemen hızlı içiyorum ben sigarayı. Bilginiz olsun. Şimdi 15 gün içinde üretiyoruz abi. Bir şey diyeyim size. Kırgız ve Tacikistan'ı da mı dalsak ya? Dalmayacağım abi. Onlar zaten kendisi savaşa girer girerse, girmezse de biz Kazakistan üzerinden Rusya'yı bitireceğiz ve Vladimir Putin'in hegemonyasını sonlandıracağız Asya'daki. Ve Asya kıtası tamamen Türk devletine ait olacak. Öyle ufak tefek devletleri saymıyorum bile. Şimdi Kazaklarla olan savaşı başlattım. Belarus falan katıldı bak. Şimdi kimlerle savaş halindeyiz abi biz? Belarus, Kırgızistan, Rusya, Dağlık Karabağ, Osetya. Ermeniler katılmadı. Ermeniler savaşa katılmadı. Peki. Tacikler de mi girdi savaşa?
Bana kulak verin.
Sen Türkmen sınırındasın. Da Türkmenler zaten savaşta değil.
Emredersiniz.
Sen buradasın. Paşam sen buradasın değil mi? Sen girsene içeriye. Sana şöyle bir line çizelim.
Gitmeye hazır.
Sana da şöyle bir line çizelim.
Gitmeye hazırım.
Dağlık Karabağ falan girdi mi? Onlar da girdi herhalde.
Hazırım efendim.
Sen neredesin? Sen nereye tutuyorsun ya? Ermenileri tutuyorsun değil mi sen? Tamam. Bunda niye 24 birim asker var lan?
Hazırım.
Ha, şu üçlüyü şeye alacağız. Bu üçlü aslında buranın üçlüsü. Tamam.
Efendim.
Kırgızlar eridi. Ermeniler gir oğlum, savaşa gir savaşa. Ermenistan savaşa gir oğlum. Rusya'nın içlerine doğru girmeye de başladık.
Dikkat!
Misler gibi ilerliyoruz. Hava üstünlüğümüzün olduğu bölgeler mevcut. Kazaklar üzerinde de ilerliyoruz.
Emriniz yok mu?
Paşam Kazakları acımak yok, tamam mı?
Emriniz yok mu?
Agresif plana çekelim sizi de.
Gitmeye hazırım.
Hepiniz agresif planda olun.
Harekete hazırım.
Haydi bakalım. Burada piyade birlikleri biraz zorlanıyor da ona yapacak bir şey yok. Zorlanacaklar abi. Önemli olan bizim Rusya. Rusya'yı bitirdik mi artık önümüzde çok bir devlet kalmıyor. Yani Avrupa Konfederasyonu var da Avrupa Konfederasyonu'nun da içinden geçeriz diye tahmin ediyorum. Bir buradan dalacağız zaten ona. Bir buradan dalarız, bir buradan dalarız. Başka da zaten şey yok. Tamam, sıkıntı yok. İyiyiz. Kimler gidiyor hocam? Rusya gidiyor. Kazaklar gidiyor. Çok yoğun bir hava saldırısı yiyorum bu arada. Da yiyelim abi, sıkıntı yok.
Harekete hazırım.
Her şey olacağına vardır. Ben Kazakistan üzerinden direkt Moskova'ya gidebilirim. Asli hedefim o şu anda.
Emriniz var mı?
Şöyle bir line de çizelim size. Haydi bakalım. Aa, piyade birliklerim de boşa çıktı bu arada.
Emriniz.
Dayı sen de şöyle gelsene ya. Sen de gel. Sen de şöyle bir şeyler yap. Hadi bakalım, Allah yardımcımız olsun. Büyük bir savaş abi. Bu zamana kadar girdiğimiz en büyük savaşı veriyoruz şu an. Çıkartma yemeyiz. Kolay kolay. Zannetmiyorum çıkartma yiyeceğimizi. Tüm limanlarımızı, sahil kesimimizi tutuyoruz zaten. 524 birim askerimiz var.
Emriniz var mı?
İhtiyaç 346 zaten şu anda. O yüzden oradan bir gol yiyeceğimizi ben düşünmüyorum.
Harekete hazırım.
Ama biraz daha hızlı bir şekilde Rusya'yı almamız gerek. Belarus işin içine girdi. Dağlık Karabağ girdi. Dağlık Karabağ biz dalmıyor muyuz şu an ya? Beyler.
Hazırım komutanım.
Şu Dağlık Karabağ'ı bir alın be. Burayı da gerekirse Azerbaycan'a hediye ederiz.
Emirleriniz için hazırım.
Bizim burada uçağımız var mı? Var.
Ama bombarımız olmadığı için nükleer atamıyoruz. Peki. Tamam, geri çekilecek zaten o.
Hadi gidelim.
Öl artık, öl.
Ateşe devam edin.
Öl artık oğlum. 10-10 fort kurmuş buraya da. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun, ne diyeyim ki. Kazaklar eridi, Ruslar eridi. Bakın şu kadarlık bir alanı aldık Rusya'dan. Şimdi ufaktan ufaktan zaten şeye doğru gidiyoruz. Şurada Güney Osetya ve Abazya var. Abazya da bizimle savaş halinde şu an değil mi? Yok, Abazya savaş halinde değil. Kazakistan kapitüle. Hayırlı olsun. Beyler şu bölgeleri hemen almanız lazım yalnız.
Emirleriniz için hazırım.
Buradan genişlemesine fırsat vermeden Kazakların. Şuraya da alsana şuraya.
Harekete hazırım.
Birliklerin odakları çok karıştı.
Hazırım efendim.
Sen şuraya gel. Yalnız Rus askeri ilerliyor bak. Kendinize gelin hadi. Bir birimim daha var benim.
Emriniz yok.
Bir birimim daha buraya çekerim. İçinden geçerim bak. Gerçi bir birimim daha yok benim. O piyade birliğim benim. Tamam. Burayı alamadınız mı hala oğlum? Aferin benim oğullarıma. Aferin. Orada siz Dağlık Karabağ'la uğraşın. Biraz tecrübe kasın. Şurada hiç askeri kalmış mı diyecektim. Yok. Rusya kaç kayıp verdi lan? 1.2 milyon. 147K'da biz kaybettik. Da manpower'ımız bizim yeter. Onların yeter mi emin değilim. Beyler buraya asker geliyor mu?
Emriniz.
Bu bölgeye gelen var mı bu bölgeye?
Emriniz var mı?
Bak bu bölgeye gelen yok. Çok karıştı abi şu anda. Şöyle bir şey yapalım mı? Şöyle bir şey yapalım. Şunların hepsini sil.
Hadi hadi hadi.
Paşalar. Tek bir line oluşturacaksınız.
Toparladık.
Hepiniz tek bir line.
Emredersiniz efendim. Dikkat.
4 birim şeyim var abi zaten. Şimdi sen geleceksin buraya.
Hazırım.
Sen geleceksin buraya.
Emriniz.
Sen geleceksin. Direkt Belarus abi. Odak noktan Belarus.
Uygun adım.
Sen de geleceksin. Rusya'yı burada bitireceksin. Tamam mı? Hadi bakalım. Yeni hedefimizi oluşturduk.
Burayı dinle.
Avrupa Birliği şu askerlerini bir çek de şuradaki kaynak şeyini bir çözelim problemini. Hadi yavrum. Hadi. Siz de nemalanmaya geldiniz hemen de yani yemez.
Hani gerçekten yemez. Şuranın yollarını yapmamız lazım. Altyapı problemi baş göstermesin. Biz de bir ön hazırlık yapalım savaş sonuna. Haydi yiğitlerim. Haydi yiğitlerim.
Hazırım.
Ne durumdayız? Tam gaz ilerliyoruz abi. Ki bir şey değil mi? Şuradan zaten ulaştığımda şu Dağlık Karabağ mevzusu var. Dağlık Karabağ mevzusunu da çözmemiz lazım ya.
Marş marş marş.
Siz durunsana abi. Siz yapamayacaksınız bu işi. Belli oldu.
Gitmeye hazır.
Belli oldu. Siz bu işi yapamayacaksınız.
Hazırım komutanım. Emirleriniz için hazırım.
Senin mevki... Abi Türkmenistan falan bu savaşa girmez. Kazaklar da girmez.
Harekete hazırım.
Sen ne yapıyorsun burada? Tövbe estağfurullah. Şimdi sen buradan Ermeni sınırına gel. Biz bu savaşı bu arada Ermenileri de dahil edeceğiz.
Hazırım efendim.
Sen Dağlık Karabağ'a gel.
Toparlanın.
Sen de Ermenileri şuradan tut. Sen Dağlık Karabağ tarafında olansın değil mi? Aynen. Tamam. Ermenileri de biz bu savaşa dahil edeceğiz. Hazır arada onları da kaynatalım. Ermenistan savaşımızı da yapalım. Onlara da bir savaş sebebi arayalım abi. Dünya tansiyonu bu arada yükselmedi garip bir şekilde. Baga girdi herhalde. İndir kaldır, indir kaldır, baga soktuk.
Gitmeye hazır.
Dayılar şurayı bitirin be.
Emriniz var mı?
Şurayı bir bitirin. Osetya'ymış, bilmem kimmiş, onlarmış, bunlarmış. Bunlar hayırdır oğlum siz?
Hazırım efendim.
Kimsiniz lan? Boşlukta yer tutma abi. Gel.
Emriniz yok mu? Hizalanın. Hazırım komutanım.
Tamam, sen burayı aldın. Artık Azerbaycan'a da sınır komşusu olduk. Şimdi buradan Osetya'yı alacağız. Dayı sen buraya gir, buraya gir, buraya.
Emredersiniz. Hazırım.
Siz buraları itin. Abaze sen yerinde dur öyle, aynen. Sakın zıplamaya kalkma, içinden geçeriz.
Toparlanın.
Abi tank birliği şuraya al, şuraya al. Osetya'yı bitirdik. Hadi Kırım bölgesine beyler, Kırım bölgesine. Kırım bölgesi kritik. Gel buraya. Kırım bölgesine gireceğiz. Bizim piyadeler mi geldi Kırım bölgesine? Harbiden piyadeler geldi Kırım'a. Şimdi sen Ermenistan'a da savaşımızı açalım.
Emirlerinizi bekliyorum.
Dayı. Şöyle bir şeyler yapacağız sana. Sen Ermenistan'a buradan dalacaksın.
Emriniz yok mu?
Sen buradan dalacaksın. Yorun abi adamları. Adamları yoracağız. Başka yapacak bir şeyimiz yok şu anda. Piyade birlikleriyle Ermenistan'ın içinden geçeceğiz. Gürcistan işin içinde mi? Değil. Tamam. O konudan gol yemeyiz. Biz burada Kırım bölgesinde ele geçirmeye başladık. Bir tank birliği desteğe gelecek mi buraya? Geliyor. Dayı sen hemen Kırım'a doğru ilerle. Kırım'ı bir kurtarılmış bölge ilan edelim. Buradan da bir gol yemeyelim eğer burada askerleri varsa. Hemen Karadeniz'de bir Türk gölü haline getirelim. Ki var bak, askerleri var burada bir birim. Ama geçmiş olsun artık onları biz şeyden saymıyoruz. Askerden saymıyoruz. Dağlık Karabağ, Ermenistan, Belarus ki Belarus'a ulaşamadık galiba daha. Belarus'a daha yeni girmeye başlamışız. Peki. Peki. Gel abi buraya doğru. Buradan sürükle sürükle devam et. Gel babacım. Adamlar öldü gittiler anasını satayım. Eridiler ya. Buraya da gir. Dök toprağa. Dön dön ondan sonra görev mevkine. Belarus'a da girdik. Rusya'ya zaten girdik. Yani Rusya'nın çok affedersiniz ama içinden geçtik. Bitti bu iş. Savaş burada bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi toparlanma vakti işte. Şimdi toparlanıp artık olacakları bekleme vakti. Çok yoğun bir inşaat sezonuna gireceğiz. Ciddi bir inşaat sezonuna gireceğiz.
Gitmeye hazırım.
Bob'in yine büyük ihtimal dışarıda bir şey gördü. Sesi size geliyorsa kusura bakmayın.
Bana kulak verin. Emriniz var mı?
Yani sokağın muhtarı bir köpeğim var arkadaşlar. Sokaktan birisi geçtiği an havlamaya başlıyor. Rahatsız. Psikolojik sorunları var.
Emredersiniz efendim.
Dayı buradan gol yemeyelim yalnız. Burayı genişlet ya.
Emriniz yok mu? Hazırım.
Siz ne yaptık biz burada? Tünel gibi bir şey açtık ya.
Emriniz var mı? Marş!
Burayı genişletin oğlum. Bak buradan gol yiyeceğiz.
Emriniz yok mu?
Harbi buradan gol yiyeceğiz. Şu Belarus defterini kapatalım. Ermenistan kapitüle. Ermenistan da bitti. Dayı. Şu Dağlık Karabağ'a girin artık ya. Hadi. Yani Ermenistan bu kadar şey yapamadı ya. Yormadı bizi. Hadi abi Dağlık Karabağ hadi. Aa, cılkı çıktı çünkü artık.
Hazırım efendim.
Hadi beyler hadi. Bu işin suyu çıktı çünkü. Belarus ne oluyor? Belarus gidiyor. Rusya'ya ilerlemeye devam ediyoruz. Yeni şeyi, başkentleri burası neresi lan? Arkangelsk diye bir yer. Belarus sen bu olaya müdahil olmayacaktın oğlum. Yani kusura bakma ama hani sen bu olaya niye girdin ki?
Ateş altındayım.
Biz seninle dostane bir şekilde geçinebilirdik. Bizim burada tank birliklerimiz niye yok? Yine dağıldı bizim odağımız ha. Savaş odağı dağıldı yine. Neyse şurayı bir alalım da. Sağlı sollu vurduğumuz için artık kaçacak bir yerleri de kalmadı. Dağlık Karabağ'da kapitüle.
Hazırım efendim.
Dayı. Sen hemen gel buradan Belarus tarafına. Belarus tarafına gel. Belarus'u şöyle bir hallet. Ah, tank birliklerim burada bak. Tanklar burada. Hadi oğlum siz bitirin şu işi de. Artık çıkalım şu işin içinden. Belarus'muş, oymuş, buymuş, bizi uğraştırmayın.
Geri çekiliyoruz.
Geri çekilmiyoruz yavrum. Dalıyoruz.
Hazır ol.
Geri çekilme falan yok. Aha bitti, Rusya da bitti. Haydi hayırlı olsun. Şimdi Rusya'yı aldık. Ermenistan alacağız. Tacikistan alacağız. Dağlık Karabağ'ı alacağız. Kazakistan alacağız. Ne oldu Paşinyan? Ha? Raksa girdin. 175 puanım kaldı. Seni de aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bölümlükte bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın sevgili dostlar. Allah'a emanet.